İsmim İlkay Hergül. Büyükşehir Ortak Sağlık Güvenlik Birimi'nin sahibiyim. İş sağlığı ve iş güvenliği üzerine hizmet veren bir firmayız. Yaklaşık kanunlar istinaden 3 yıl önce kurulduk. Hızla büyüdük. Tabii sektörümüz büyüyor, biz de büyüdük. Action Coach'la nasıl tanıştım? Aynen benim gibi girişimcilik ruhu yüksek, 27 yaşında olmasına rağmen 3. şirketini kurmuş bir kardeşim var. Reklam, dijital reklam üzerine. O dedi ki bana, abi sen tatlı adamsın ama şey yok. Sen dedi şirket yönetmeyi bilmiyorsun dedi bence. O yüzden dedi bir şirketin tam teknik açıdan yükseliyor ama ticari açıdan bir yerde kaldı. Sen de birisiyle tanışacağım dedi. Harika bir insan dedi. Ben dedi gerçekten hayran oldum kendisine de. Tabii ki dedim. Sonra da Action Coach'la tanıştık. ActionCOACH Patron Akademisi bana en çok şey kattı. Yani şirketi yönetiyorsun, birçok şey aklın yolu birdirilen kendin de öğreniyorsun. Fakat insanın bir bilinçsiz değil ama bilinçli bir şekilde bazı şeyleri görmezden geliyor. Bunları net bir şekilde hayatıma bilinçli bir şekilde yönetebilmeyi öğretti bana ActionCOACH. Budur. ActionCOACH ilk olarak bize şirketime, bana, şahsıma kişisel olarak da sadece şirket olarak değil bir vizyonumu tam olaraktan tarif etmem gerektiğini gösterdi. Ve bu hayata gerçekten çok önemli bir şey. Aslında ne kadar önemli olduğunu hep biliriz fakat net olaraktan da aklımızın bir köşesinde olsa da onu koymadığımızı fark ettim. Bunu yani şey yaptım. Vizyonumu net olarak koydum ve şirketimi de bu yönde kendi vizyonum ölçüsünde geliştirmek üzere şu an Action Coach'un önderliğinde hareket ediyorum. Action Coach'un en büyük yaptığı şey bana en büyük faydası bu rehber olabilmek. Ben şimdi pazarlama ekibine uygun insanları alırken, yöneticilikte uygun insanları alırken, sekreterlik bölümünde planlama, programlama ve teknik ekibimi Action Coach'un öğretileri doğrultusunda çok daha net seçebildiğimi, aynı vizyonda ilerleyince, aynı misyonu yüklenen insanlarla beraber gidince işimizi daha kolay yapabildiğimizi gördüm. Hem kendim kafa olarak daha çok rahatladım, hem de şirketim daha yerlere geldi. Fakat Action Coach'ta yani öğrenmenin keyifli bir süreç olduğu için burada öğrenebilmek, hem burada öğrendiklerimi gerçekten sindirdim, içselleştirebildim ve uygulayabildim gerçekten rahatlıkla. ActionCOACH bana öğrendiklerimi aynı zamanda rahatlıkla uygulayabilme için o keyifli anlatımdan dolayı olsa gerek, yani içselleştirmemi sağladı. O cesareti verdi diyeyim.
Aslında verilen ActionCOACH'un verdiği ödevleri yapmak aslında ilk başta biraz gereksiz ve zor geliyordu ama öğleden sonra da 15 günde bir gelmek de öyle. Fakat geldiğim zamanın fazlasıyla bana geri verdi zaten.